Kızlarımız eğer başka bir şehirde okumak zorunda kalıyorsa, nerede kalacakları, nerede yatacakları bir sorun bizler için. İşte çok özel bir yerle tanıştırıyoruz sizleri.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Ankara Çankaya Emek'ten ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Nilsu Kız Öğrenci Yurdu'ndan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Rıfat Üstündağ ve yine sevgili eşi Seyhan Üstündağ bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkıları ile ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Allah iyilikler versin. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bu yoğun tempo içerisinde bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Bunun için sizlere sonsuz teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Tabii ki başarılı bir hizmet vermektesiniz. Bu başarının da ömür boyu sürmesi dileğimiz. Şimdi Nilsu Kız Öğrenci Yurdu. Verdiği hizmet nedir? Tercih edilme sebepleri, hizmet yelpazesi, ürün yelpazesi gibi bütün detay bilgilerinizi alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben biraz daha sizleri yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Ve izin verirseniz Seyhan Hanım'la başlamak istiyorum.
Evet.
Sayın Seyhan Üstündağ kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Seyhan Üstündağ, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ankara doğumluyum. Diğer sektörlerde olan hizmetlerimizden sonra bu sektöre de bir yıl oldu biz başlayalı.
iki bin on altı itibariyle giriş yaptınız.
iki bin on altı itibariyle giriş yaptık.
İyi ki de girdiniz.
Halen
Son derece başarılı bir hizmet vermektesiniz.
teşekkür ederiz.
Özellikle kızlarımızın ihtiyaç duyduğu bir öğrenci yurduyla başarılı hizmetleriniz de devam ediyor. Ve Rıfat Üstündağ, sizi biraz tanıyabilir miyiz efendim lütfen?
bin dokuz yüz yetmiş iki Rize doğumluyum. Ee, turizm otelcilik mezunuyum. Hizmet sektöründe e, bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri hizmet sektöründe çalışmaktayız firmalar.
yirmi yıldır hizmet sektörünün içindesiniz. Son derece başarılı işler yapmaktasınız.
Evet.
Halihazırda verdiğimiz bu hizmetin yanı sıra farklı sektörlerde de hizmetleriniz devam ediyor.
Farklı sektörlerde de işlerimiz devam etmektedir.
Şimdi biraz konumla ilgili de bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim burası?
Ee, beş bin üç yüz metrekare alan.
beş bin üç yüz metrekarelik bir alan. Daire sayısı toplam kaç dairede özellikle öğrenci ağırlıyoruz?
Kapalı alan, kapalı alan. Bu yetmiş dört oda var.
Oda sayısı ya da yetmiş dört odamız ve yetmiş dört odada bir çırpıda kaç öğrenci bize hizmet verebiliyoruz efendim?
Evet.
iki yüz öğrencimizi konaklatabiliyoruz.
iki yüz öğrencimize aynı anda hizmet verebilmekteyiz ve gelen öğrencilerimiz baktığımızda sizi nerelerden tercih ederler, hangi illerden gelir ağırlıklı olarak öğrencilerimiz?
Evet. Türkiye'nin bütün illerinden gelirler. Genelde internetten ve üniversitelerin yönlendirmesiyle gelirler. Çünkü bizim yurdumuz üniversitelere çok yakın.
Ve tavsiye yöntemiyle özellikle sizi bulurlar.
Dolayısıyla tavsiye o yönde olur. Evet, tavsiyeyle bulurlar bizi.
Şimdi sizin sektöre girişiniz bir yıl, ancak işletmenizde çalışan kadroyla, özellikle benim yaptığım özel sohbetler esnasında on yılı aşkın bu sektörde hizmet veren bir yönetici ve yine ona bağlı olarak uzun yıllar bu sektörde hizmet veren başarılı bir Personelle çalışmaktasınız.
Evet. Kadro var.
Burada iki yüz öğrencimize aynı anda hizmet verebilecek bir de kadromuz var. Toplam kaç kişilik bir kadroyla çalışmaktayız?
Burada bizim toplam on kişilik bir kadromuz var.
Tamamı da uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro.
Evet, profesyonel ekip.
Şimdi öğrencilerimiz, kız öğrencilerimizin burada aldıkları hizmet konaklamanın yanı sıra farklı hizmetleriniz de var. Sabah kahvaltıları ve yemeklerimiz. Biraz onlardan söz eder misiniz? Neler sunuyorsunuz öğrencilerimize?
Sabah kahvaltısı ve akşam yemeği vermekteyiz. Ayrıca e, internet, sınırsız internet hizmetimiz var. Güvenlik ve e, konaklamanın haricinde yirmi dört saat sıcak su, e, güvenlik, evet.
Aslında beş yıldızlı bir otelden alabileceği hizmetin her şeyini buradan alabiliyorlar.
Aynen.
Her şey.
Son derece güvenilir, kamera düzenleriyle özellikle güvenilir bir alanda hizmet veriyorsunuz
Sabah,
Evet.
ki öğrenci, kız öğrenci aileleri özellikle bu konuda çok hassas davranıyorlar.
evet.
Bu son derece güvenilir bir ortam olduğunu ben de buradan değerli izleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Her alanı, her santimi görünen ve izlenen bir inşaat.
Kamera sistemi.
Evet.
Bu son derece başarılı bir çalışma. Tabii ki bunun yanı sıra sabah kahvaltıları, organik ürünlerden oluşmuş kahvaltılarımız ve yine günün menüsü.
Açık büfe.
Özellikle her gün değişik menülerle, son derece kaliteli yemeklerle de öğrencilerimize hizmet vermektesiniz.
Evet.
Ben biraz yemek konusu aslında sizin profesyonel konunuz.
Evet.
O ürünlerle ilgili de sormak istiyorum. Nerelerden temin edersiniz ve bu konuda alırken nelere dikkat ediyorsunuz ürünleri?
Şimdi biz genelde et balık kurumunda çalışıyoruz. Yani e, evet, resmi kurumlarla zaten çoğu e, diğer işletmemizde çoğu yerimiz resmi kurumlar olduğu için e, oralara ve aldığımız malzemeyle buranın da yemeğini aynı malzemeyle yapıyoruz.
Resmi kurumlarla çalışmayı tercih ediyorsunuz. Şimdi günlük mutlaka marka ürünler, kaliteli ürünler, özellikle de et ve balık kurumundan, resmi kurumlardan alıp güvenilir bir hizmet olarak sunuyorsunuz ki bunun rahatlığıyla özellikle
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
çalışmaktasınız. Öğrencilerimizin de özellikle yedikleri yemeklere baktığımızda bugün kurumsal firmalarda müdürlerimizin, devlet dairelerinde özellikle mevki makamların özellikle yediği yemeklerle eşdeğer yemekler sunuyoruz.
Evet. Evet. Sabah kahvaltısı da açık büfedir.
Hı hı. Yiyebildiği kadar sınırsız.
Evet.
Evet, sınır.
Yiyebildiği kadar yiyebilir.
Ve konum olarak da baktığımızda Çankaya Emek'teyiz. Özellikle üniversitelerle olan mesafesi çok yakın.
Yakın.
Çok yakın.
Bu en büyük tercih edilme sebepleri ama yine de sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi bu sektöre girişiniz bir yıl ama bu bir yıllık süre içerisinde başarılı hizmetlerinizle de şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Fakat bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var. Özellikle velilerin ve öğrencilerimizin ısrarla sizleri tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nedir?
En önemli özelliğimiz e, güvenliğimiz ve yemeklerimiz.
Hı hı.
Evet. Yemeklerimize, güvenliğimizden kesinlikle memnunlar. Bu bizi tercih etmelerinin en büyük sebebi.
Ailelerin zaten özellikle çocuklar izlerinde bekledikleri en önemli iki şeyi söylüyorsunuz. Birisi güvenliği, ikincisi de beslenmesi.
Evet. Evet.
Bunlar hepimizin, ben de bir kız ailesi babasıyım özellikle. Kendi çocuğumuzdan beklentimiz neyse biz de onlara onu sunuyoruz diyorsunuz.
Evet. Aynen.
Bana göre tercih edilme sebeplerinizin bir başında da aile olmanız.
Evet.
Evet.
Bir aile işletmesi olarak insanlar size daha fazla güvenmesi, bundan daha doğal bir şey yok.
Yani anneler rahatlıkla beni arayıp benim kızım <laughs> böyle olmuş, ben de merak etmeyin, ben de anneyim deyip yani bize emanet edebiliyorlar. Yani güvenlik dışında tercih edilme nedenlerinden birisi de bu.
Biraz tercih edilme sebeplerinin başında bu var.
Biz hiçbir zaman öğrenciye bir müşteri gözüyle bakmıyoruz burada.
Kesinlikle misafir olarak bakıyorsunuz.
Yani misafir olarak ayrıca da kendi kızımız gibi. Bir sorun olduğunda biz aile şirketi olmamıza rağmen birbirimizle çelişip, mesela eşim, ben bu çocuğun velisiyim, bana bu şekilde cevap ver şeklinde görüşmelerimiz de olabiliyor.
Harika.
Yani vizyonumuz ve misyonumuz bunun üzerinden yürüyor.
Harika. Başarının ana sebepleri aslında bu.
Böyle olunca da evet aslında bu. Yani biz hiçbir zaman biz değil, öğrenciler de hiçbir zaman siz değil. Biz hep beraberiz.
Kesinlikle.
Ne sorun varsa ortak oturup çözebiliyoruz.
Mükemmel. Şimdi Türkiye'nin birçok noktasından öğrenci geldiğini söylediniz. Böyle bizi izleyen şu an değerli izleyicimizin içerisinden buna benzer bir talep gelirse size ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii w w w nokta b r s kiz öğrenci yurtları nokta com.
Buradan size ulaşabildikleri gibi ayrıca telefon numaraları var.
Evet, bize ulaşırlar. sıfır üç yüz on iki iki yüz on üç kırk beş seksen iki ve seksen üç nolu telefonlardan da bize ulaşabilirler.
Şimdi sosyal medya sayfalarından ulaştıklarında verdiğiniz hizmetle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarından da bir talep gelmesi durumunda kendilerine burada ev sahipliği yapacağımızı ve son derece güvenilir bir hizmet sunacağımızı şimdiden taahhüt edebiliyoruz.
Ulaşırlar. Tabii ki. Tabii ki.
Gerek ailelere gerek öğrencilerimize.
Tabii ki. Tabii ki. Gelip gezebilirler yurdumuzu.
Şimdi biraz evvel söyledim. Özellikle bu sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projenize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeler neler, neler yapmayı planlıyorsunuz? Örneğin ben siz özellikle daha gelmeden önce ben içeride çalışan personelle görüşürken önümüzdeki günlerde bir kafe çalışmanızın olduğundan bahsettiler. Ben de onu değerli izleyicilerimize paylaşmak istiyorum.
Yeni bir kafe açmayı planlıyoruz. Ee, farklı. Kendi e, öğrencimiz için açacağımız bir yer olarak hizmet vereceğiz.
Öğrencimize hitap edelim.
Kendi alanımız içerisinde sosyal yaşamına duyduğu özlemi de orada arkadaşlarıyla kafe ortamında
Kendi alanımız.
Evet.
Evet.
giderebilmesi, yine makul ve aynı güven içerisinde hizmet
Evet.
Aynen, aynen.
alabilmesi amaçlı yaptığımız bir çalışma.
Evet.
Öğrencilerimizin tabii sosyal etkinlikleri de var. Onlara da zaman zaman yer ayırabiliyorsunuz ya da öğrencilerimizle ilgilenebiliyorsunuz ama oldu ki sosyal yaşamla ilgili bir ihtiyaç duyarsa bir kafe havasını yaşamak isteyen öğrencimiz buradan aldığı hizmet yine kendi bünyesi içerisinde olacak.
Kendi bünyesi.
Son derece de başarılı bir çalışma olacak inşallah.
Evet.
Tabii ki zaman içerisinde farklı noktalarda bu hizmet vermek, daha fazla insana hitap etmek, bünyenize daha fazla insan çalıştırmak gibi projelerimiz var. Ama gördüğüm kadarıyla önceliğimiz bugün verdiğimiz hizmetin kalitesinden asla ödün vermeden
Evet.
Vermeyeceğiz.
Evet.
bu hizmeti devam ettirmek diyebiliriz.
Evet.
Şimdi biraz evvel söyledik, sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin sadece bir bölümünü değerli izleyicilerimize paylaştınız. Bana göre bunların içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde sizleri tanıyan, sizleri tercih eden ve geçtiğimiz yıllarda da özellikle personelle ilgili bilgi sahibi olan birçok değerli izleyicimiz de var.
Evet.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünü de oluşturmakta. Onlara buradan bir teşekkür mesajı vermek ister misiniz efendim?
Her zaman bekliyoruz hepsini. Türkiye'nin her yerinden bütün kızlarımız gelsinler. Burada aile ortamında güzel bir şekilde okullarını bitirip yurdumuza yararlı insanlar olsunlar. Hepsini bekliyoruz ve bizi tercih ettikleri için hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Artık onlar sizin büyük aileniz.
Evet.
Evet.
Yani buradaki ilişkiler zannetmiyorum burada kalacağını. Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha devam edecek.
Evet.
Bundan sonraki ilişkilerinizde de ben size aynı başarıyı özellikle diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Buradaki başarının da uzun yıllar daha devam etmesi dileğiyle sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim değerli öğrencilerimiz için ve aileleri için?
Ben ailelere, bizi tercih edenlere ve edeceklere şimdiden teşekkür ediyorum. Bizim yurdumuzun hiçbir cemaatle veya hiçbir vakıfla, dernekle hiçbir şeyle bağlantısı yoktur. Burada aile ortamında kendi evlerinde yaşadıkları gibi yaşayabilirler. Yaşayanlar da bunu bize memnuniyetini belirttiler. Belirttiler ve belirtiyorlar da hala da aynı şekilde bize teşekkürlerini sunan öğrencilerimiz ve velileri var.
Tabii ki buradaki alınan eğitim aslında sadece eğitim almak amacıyla gelen öğrencimiz kendi ailesinde örf, adet, gelenek ve göreneklerine ne kadar bağlıysa burada onu yaşayabileceği bir ortam
Evet.
Evet.
sunmaktasınız. Ona ekstradan işte biraz evvel sizin de söylediğiniz gibi cemaatti, dernekti, vakıftı, herhangi bir şeye karışmadan sadece kendine zaman ayırabilecek ve
Evet.
Evet.
eğitimine zaman ayırabilecekleri ortamlar sunuyorsunuz.
Evet.
Ben sizi bundan dolayı bir kez daha kutlamak istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Yaşadığımız çok olumsuzluklar var. Buradan ailelere de özellikle ben de sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Bize ayırmış olduğunuz zaman için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara, Çankaya, Emek ve sektörünün en iyisi. Nilsu Kız Öğrenci Yurdu'ndan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.